Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Sen de hoş geldin Tuğçe.
Hoş buldum.
Evet, yine harika bu üç doksan ahşap karavanın içindeyiz. Ya bu Ortiz ekibinin büyük bir heyecanla, büyük bir keyifle, gerçekten çocukların oyun oynamasının, e, oyun oynarken gördüğümüz o heyecanla bu işi yaptığını görmek gerçekten karavanları çok sevdiğinizi de gösteriyor aslında.
Kesinlikle çok keyif alıyoruz. Yani e, karavan bir süreç. Şasiden buraya gelene kadar herkesin eli dokunuyor, üzerinde bir emeği var. E, sonunda da böyle her uğurladığımız bir karavan bizim sanki bir çocuğumuzu uğurluyormuşuz gibi bir his veriyor gerçekten bize.
Bir de şey çok önemli. Mesela siz kullanıcı yorumlarını çok dikkate alan bir refleks geliştirmişsiniz. Çünkü üretirken insan bir ayrıntının farkına varamayabiliyor. Çünkü kullanıcısı kullandıkça bir takım tecrübeler ediniyor.
Hı hı.
E, tabii burada bir büyük bir aile oluyor Ortiz her müşteriyle birlikte.
Evet.
E, ve aileden birinin sözünü dinlemek de kaliteyi ortaya çıkarıyor işte yani. Bu çok güzel bir şey.
Öyle.
Pandemiyle aran nasıl?
Herkes gibi.
Ben çok şikayetçiyim biliyor musun?
Niçin?
Ya sürekli yemek yiyoruz ya. Abi bir de yeteneklerimi keşfetmeye başladım. Evde yemek yapmaya başladım artık yani.
Siz de ekmek yapıyor musunuz?
Öyle bir. Ha evet ya, ekmek makinesi aldık, ona da başlayacağız yakında.
Gerçekten mi?
Evet evet, ekmek, ekmeğimi, yani hiç olmazsa evde ekmeğimi kazanıyorum falan gibi bir kisveye bürünmüş olurum yani. Çok keyifli bir şey tabii yemek yapmak da, kilo alıyoruz durduk yere. Karavanda yemek yapmak da çok keyiflidir diye düşünüyorum.
Çok keyifli.
Bu arada nasıl profesyonelce konuyu bağladığımı fark etmiştir umarım izleyiciler. Harika değil miyim ya?
Bravo.
Ya ne bileyim, birileri olsa da alkışlasa falan.
Ustaca.
Ben buraya alkış efekti koyarım. Koydum. Nasılım? <laughs>
Şahane.
Şimdi üç doksan ahşap karavanın içindeyiz ve bu karavanda bizim bir e, mutfak bölümümüz var diyebiliriz değil mi?
Doğrudur.
Evet. E, şimdi ilk önce bunu kapatalım. Şöyle bir görelim. Normalde böyle duruyor değil mi?
Hı hı.
Normalde böyle duruyor. E, ve burada hatta bunda özel bir durum da var, onu söylemeden geçemeyeceğim. Daha önce tanıtımlarda da kullanmıştık. Burada ilave bir tezgahımız da var.
Evet, ilave tezgah alanımız var.
Harika bir şey bu ya. Neyse. Ben bunu kapatmayı başarabilecek miyim acaba? Evet, harika. Evet, yukarıya kaldırıyoruz.
Hı hı.
Çok kolay. Şimdi normalde ocağımız böyle duruyor. Ocağımız ve lavabomuz var burada değil mi?
Hı hı, İkisi bir arada. Kombinasyon mutfak diye geçiyor bunlar.
Kombinasyon mutfak diye geçiyor.
Hı hı.
Sonra bunları kaldırıp,
Çift kapak olması e, bir avantaj.
neden, ne avantajı var çift kapak olmasının?
Şöyle tezgah alanınızı genişletebiliyorsunuz. Mesela e, ocakla hiçbir işim yok. Bu kapağı kapattım.
Ha.
Bulaşık yıkıyorum örneğin ki çok kullandığım bir şey bu benim de. Ben de kullanıcı olduğum için. Burada bulaşık yıkamaya devam ediyorum. E, yıkadıklarımı buradaki e, Ne denir ona? Kaşıklık <laughs> üzerine, bulaşıklığın üzerine koyuyorum.
Ha evet, bulaşıklık deniyor. Tamam, evet, evet. <laughs> Evet. Harika. Peki e, mesela şimdi burada e, suyumuzu nasıl temin ediyoruz? Mesela buraya su nereden geliyor?
yüz litre temiz su depomuz var biliyorsunuz.
Hı hı.
Buradan kullanıyoruz. İçerideki bütün kullanım suyumuzu buradan tedarik ediyoruz. Switch'li bataryalarımız var. Bu ne demek?
Ne demek switch'li batarya?
Ne demek? Şöyle, içeride su deposunun içerisinde bir dalgıç pompa var.
Hı hı.
Dalgıç pompayla tamamen entegre bir şekilde çalışıyor.
Hı hı.
Böyle musluğu kaldırdığınız zaman bir klik sesi duyuyorsunuz aslında.
Hı hı.
O dalgıç pompayı çalışır vaziyete getiriyor ve direkt olarak su akmaya başlıyor sistemden.
Ha, oradan suyu emiyor, buradan basıyor diyebiliriz yani.
Hı hı. Ya daha tasarruflu bir kullanım da sağlıyor aslında.
Dolayısıyla pompanın sürekli açık kalması gerekmiyor.
Evet.
Sadece kullanım esnasında açık kalıyor.
Hı hı.
Harika. Bu aynı şekilde banyoda da var galiba.
Evet.
Oradaki de aynı şekilde switch'li. Öyle çalışıyor.
Hı hı.
Peki e, açtığımızda suyumuz gelmeye başlıyor diye.
Panelimizin açık olması gerekiyor önce.
Ha, özür dilerim. Bak evet, panelin çok önemli.
Hı hı.
Panelin açık olması gerekiyor.
Evet.
Panel burada. Panele bastım.
Gösterge panelinden e, önce sisteme elektrik vermek gerekiyor.
Evet. Evet, verdik. Sonra musluğumuzu açtık ve suyumuz akmaya başladı.
Evet. Suyumuz gelmeye başladı. Evet.
Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür deyip yapabileceğim en iyi espriyi burada yapmış oldum Tuğçe'ciğim. Bence, bence komikti. Evet.
Bence çok başarılı.
<laughs> Peki sıcak su istersem nasıl olacak?
Ee, sıcak su karavanlarda bir opsiyonel ürün.
Hı.
L P G'li şofben yardımıyla bunu yapabiliriz. Sıklıkla tercih edildiği için e, bunu söylüyorum. Farklı alternatifler de mevcut. Daha önce konuşmuştuk.
Hı. Ha evet, evet bu, e, bu bu arada bu videoyu izleyenler daha önceki videolarımızı e, izlediğinizde göreceksiniz. Isıtma sistemlerini anlattığımız bir videomuz var. E, su ve kabin ısıtmayı anlattığımız bir video. Şimdi burada uzun uzun tekrar aynı şeyleri anlatmayalım. O videoyu izlerseniz ısıtma ile ilgili aydınlatıcı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ya harika bir sunucu değil miyim sence de?
Muhteşem moderatörlük.
Evet, e, L P G sistemiyle bu su ısınabiliyor.
Doğrudur.
E, bu şey, aynı şekilde hani daha önce videoda anlattığımız gibi yine bir küçük piknik tüpüyle hem şofbeni hem de buradaki suyu ısıtabiliyoruz.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim. Şimdi her karavanda zaten sıcak su, soğuk su altyapıları mevcut.
Hı.
Kullanıcı isterse su ısıtma için şofben tercih edebiliyor. Bu durumda bakır tesisatımız da ilaveten döşenmiş oluyor. Yani normalde mutfağa kadar var ama su ısıtma istediği zaman yine banyodan da ilave tesisatlar geçiyor.
Hı.
Ardından hem banyoda hem mutfakta aynı suyu kullanabiliyor. Sıcak soğuk kullanabiliyor.
Süper. Peki şimdi suyla işimiz bitti diyelim. E, musluğun şu hareketli hali bile bence çok akıllıca düşünülmüş bir şey. Değil mi? Bakın yer kaplamaması için böyle pat pat anında.
Bunu kapattık. Bu arada suyu kapattığımız anda dalgıç pompa da devreden çıkıyor.
Evet.
Tertemiz. Neyse bu açık kalsın şimdi.
Şöyle bir detay vermek istiyorum. Standartta bu, bu şekilde devam ediyor ama e, su ısıtma sistemim var ise daha yüksek basınçlı bir pompaya ihtiyaç duyduğum için sistemi birazcık değiştiriyoruz.
Hı. Hı.
Ve e, pompayı elle açıp kapatmak gerekiyor bu seviyeden sonra.
Hı. Switch onu komuta edemiyor yüksek bir pompa olduğu zaman.
Evet, e, bu sefer de bizim gösterge panelimiz vardı zaten her karavanda.
Hı. Burada.
Onun üzerinde bir musluk sembolü olan düğmemiz var. Onunla komuta edebiliyoruz.
Ha, burada öyle zaten şu an değil mi? Bu şu an bunu böyle kullandık.
Evet, şu an öyle. Hı hı.
Evet, doğru.
Sıcak suyu da göstereceğimiz için.
Evet. Pekala. Şimdi bunu kapatalım. Ee, burayı açıyorum ve burada iki gözlü bir ocağımız var.
Doğrudur.
Evet. Bu ocak yine aynı tüpten besleniyor.
Aynı tüpten.
Tamam. Ee, peki e, bunda bir e, güvenlik, emniyet söz konusu mu yoksa bu opsiyonel bir seçenek mi?
Tabii. Tabii. Şunu kapatıyorum bu sırada ben.
Ha evet.
Pardon.
Musluk şeyi kapattım, değil mi? Pompayı kapattım.
Pompayı kapattık. Ee, açık kalmaması gerekiyor.
Evet, bu, bak bir karavan kullanıcısı, evet bir karavan kullanıcısının böyle reflekslerinin olması gerekiyor.
Evet.
Ben tabii henüz bir karavan kullanıcısı olmadığım için o düğme açık kaldı.
Yeni alışkanlıklarımız.
Boşver ne olacak falan diye. Bu açık kalsaydı ne olacaktı?
E, pompanın yanma ihtimali var. Hele ki susuz kalırsa, çok çalışırsa, e, susuz çalışır vaziyette kalırsa ya da tortulu su olursa sistemde pompaya zarar verecektir.
Ha. Hı hı. Anladım. Peki e, ocak nasıl çalışıyor? Çok basit bir mantığı var herhalde.
Ocak şöyle yine evlerimizdeki gibi aslında manyetolu.
Hı hı.
Düğmeyi çevireceğim. Burada çakmak gözü var. Bastığım zaman zaten yanacak. Bir miktar basılı tutup sonra bırakıyorum.
Oh. Hı hı.
Yine istediğim ayara getirebiliyorum. Aynı şey bu ocak için de geçerli.
Hı hı.
Yakmama gerek var mı?
Hayır, hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Ee, bu şekilde. Sonra güzel yemeklerimizi burada pişiriyoruz.
Vay harika. E, peki e, bu sürekli aktif mi?
Diyelim
Yani e, gaz sürekli açık mı? Yani
şu an açık. Burada bu şekilde açık ama ateş söndü diyelim. Gaz devam ediyor. Bu sefer bir gaz kokusu ortaya çıkacağı için e, her karavanda yine ocağın alt kısmına tekabül eden bir kısımda gaz alarm cihazlarımız var.
hı hı.
Keskin koku, gaz sızıntısı gibi durumlarda devreye giriyor e, ve sesli uyarı vermeye başlıyor.
Hı
Hatta su ısıtma var ise ilave bir güvenlik, e, yani su ısıtma dediğim yine bu şofbenden bahsediyorum.
hı.
E, şofben de devreye girdiği zaman ilave bir güvenlik sistemi olarak bu sefer de gaz kesme özelliği olan bir solenoid valfimiz var.
Hı hı.
E, Solenoid valve tüpün olduğu kısımda, önde tüplük kısımda ama gaz e, alarm cihazımız ocağın altında, dolabı açtığımız zaman göreceğiz.
Nerede bulunuyor bu? Ha, tüplük dediğimiz bölgede. Evet. Hı hı.
Tabii eğer banyo tarafından da bir kaçak ya da e, herhangi bir gaz sızıntısı söz konusuysa e, yine gaz alarm cihazı devreye girecek.
Şofbende. Hı.
Otomatik olarak valve gazı kesecek. Evdeki gibi bir emniyet var aslında.
Hem gazı kesiyor hem de sesli uyarı veriyor.
Evet.
Harika, harika bir güvenlik yöntemi.
Gaz sızıntısı oldu. Önce problemi çözüyoruz. Ortamı havalandırıyoruz. Alarm cihazı zaten ortamdaki gaz sızıntısı bittikten sonra kendi kendine devreden çıkacak. Ama sisteme tekrar gaz vermeyi bizim elle yapmamız gerekiyor. Bunun için de ön tarafta tüplükte solenoid valve'imiz var. Valve'in kapağını açıyoruz. Dışarıya çıkmış bir pim göreceğiz. O pimi tekrar içeriye ittiriyoruz. Yeniden kurmuş oluyoruz.
Peki buranın e, temizliği yine evdeki gibi böyle deterjanlar langur lungur falan yıkayabiliyor muyuz yoksa dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
Biraz dikkatli olmakta fayda var. Normal şartlarda bunlar zaten seyahat için daha güvenlikli, hemen hareket edemesin şeklinde tasarlanmış ama suyla çok fazla haşır neşir olmamasında fayda var.
Hı.
Çünkü e, düğmelerin olduğu taraf, e, örneğin işte gazın geldiği kısımda böyle hani şakır şakır suyla yıkarsak burada içeriye mutlaka e, gazın çıktığı noktalara su kaçıracağımız için e, ocağı çalışmaz hale getirebiliriz.
Hı. Hı. Hı.
E, Sadece nemli bir bezle silebiliriz.
Evet, silmek daha mantıklı olacak herhalde bunun temizliği.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz Tuğçe'cim yine verdiğin güzel bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Harikaydın. Bir sonraki videoda bakalım neler anlatacağız. Ben de çok heyecanlıyım ama e, emin olun yine Tuğçe ile beraber olacağız. Bu iş böyle çok keyifli oluyor.
Sağ olun. Sizinle de öyle.
<laughs> Teşekkürler Tuğçe.
Ben de teşekkür ederim.
Hadi beraber el sallayalım kameraya. Hoşçakalın.